Ben bir de şeyi sormak istiyorum size. Zaten bunu sizden başka sorabileceğim kimse yok.
Sor. Ne soracaksın?
Ben yapmadım demiş Özgür'e.
Kim? Babam mı?
Konuyla ilgili bir şey biliyor musunuz?
Yani babanın yapmadığını biliyorum. Kızım, inan. İnan bana babam böyle bir şey yapmadı.
Neden suçu kabul etti o zaman?
Ya orasını bilemiyoruz. Söylemiyor. Bir tek sana söyleyecekmiş. Sana ve Özgür'e. Ama bunun için de ona bir şans vermen lazım.